Evet arkadaşlar, bugün doğum günüm için hazırlık yapıyoruz. Çünkü benim doğum günüme çok az kaldı. 23 Kasım'da. Kasım'a da giriyoruz hazır. Bugün 24
<laughs> Şaka mı bu?
24 Ekim'deyiz.
14 dakika sonra yeni biyom açılmış, ölmüyor mu?
Bir 5, bir 6 gün sonra Kasım'a giriyoruz.
Bak.
Yani çok az kaldı.
Sana şöyle diyeyim, 25 kere 15 kaç ediyor?
Yalnız 29 Ekim'de yaklaşıyor.
Ben bu biyom için ne kadar uğraştığımı sana söyleyeyim mi?
Sizlerle beraber 29 Ekim yaklaşıyor diye bir şarkı kurdum ben.
25 kere 15 kaç ediyor? Bir hesap.
Bugün 29 Ekim'de öğretmenlerimizle söyleyeceğiz.
25 kere 15 şöyle hesaplıyorum.
Neyse şimdi konumuz bu değil.
500 falan ediyor herhalde.
Konumuz benim doğum günüm.
500 ediyor mu?
Burada davetiye kutum var. Açıyorum hemen.
500 diyelim. Yani 500 dakika bununla uğraştım.
İçinde şöyle bir süs çıkıyor.
25 kere savaşmak gerekiyor ve Uncloud biyom diyor.
İçinde davetiyelerim var. Davetiyeler minik minik.
Ben bunu açtığımda bir pro botu verecek.
Ama olsun. Böyle davetiyelerimizin renkleri.
Bu parayı verecek bak.
Ben anlamıyorum bunların
Tam tersini
Ben ne kadardır bununla
lafını.
göstersem düz mü gözüküyor?
uğraşıyorum biliyor musun sen? Ben neden
Böyle ters, böyle gösterirsem ne gözüküyor?
dün işte Perşembe günü ben neden seninle 15 dakika bugün çok uğraşmayayım diye o zaman Uncloud biyoma yaklaşayım diye tam tamına 10 kere savaş yaptım.
Ben ters görüyorum ama kamera düz görüyor bence. Neyse olsun. Şöyle göstereyim. Böyleler. Bazı renkleri böyle. Şöyle şöyle var.
10 kere 25 kaç ediyor?
Böyle var.
250. 250 dakikadır bu oyun oynuyorum ben.
Ve son olarak da böyle var.
Şu Uncloud biyomu açmak için, açabilmek için.
Ama biz bunu açalım. Bunun içinde annemin numarası yazıyor.
Normalde bu 31 milyon pardon 31 31 32 milyar para sonra açılabiliyordu.
Şöyle numaramız yazıyor ama bakmayın. Annemin numarası var. Neyse bakın.
Ama oyun bana kıyak geçti.
Belki annemi ararsınız, zaten ters gözüküyor.
Kaktüs toprağı.
Uncloud biyom. Aynen. Onu buraya geleceğim. Onu geleceğim.
Şöyle koyalım.
Bu geri zekalı bitki şeyimdeki yeşilliklerden artık sıkıldım.
Çünkü biz 6 tane yaptım.
Bunu açacağım. Onu bir koyacağım.
Çünkü
Her taraf kahverengi olacak. Yeni biyom ve bu biyoma açanlar VIP gibi bu oyunda
birçok kişinin gelmeyeceğini biliyorum. Herkese sordum okuldaki, ay sınıftaki.
Kaktüse
bir sürü ödül alabiliyor.
Okuldaki nasıl söyleyeyim.
Aynen kaktüs.
Şöyle davetiye kutumuzu kapattık.
O kadar iyi ki. Bak bak.
Buradan mini bir doğum günü kitabımız var.
Bak arkadaşım aldı hatta, gel göstereyim sana. Gel, biyom şöyle oluyor bak.
İçinde böyle 29
Lan değil, biliyorum lan.
Biyom biyom.
Kasım'da
Gel bak, biyom böyle olacak.
29 Kasım'da benim doğum günüm.
Nerede o biyom? Ya oyundan çıkmış arkadaşım, neyse.
Ve bunu da ne için yaptım söyleyeyim mi?
Bak sana sürpriz olsun, 12 dakika sonra biyomum değişecek.
Okuyalım bakalım.
Ama orayı savaşı tamamlar mıyım bilmiyorum.
İlya, seni çok seviyoruz.
Herhalde tamamlarım ya.
Bugün senin doğum günün.
Çok zorlayacak ama.
Çok mutluyuz. Sana çok iyi bir iyi hediye.
Yeni biyom, yeni biyom, yeni biyom, yeni biyom. İşte bak bak bak.
Sana çok iyi hediye aldık.
Biyom tatlılığına bakar mısın? <laughs> Geçen bak.
Bunun içi boş.
<laughs> 11 dakika sonra.
Çünkü içine gelen arkadaşlarımın isimlerini yazacağım. Eksik var mı yok mu diye. Alya gelecek, ondan eminim. Alya'yı biliyorsunuz, size hep bahsediyorum. Benim okuldan kankam. Bir de biraz İngilizce mi çalışsak?
Duvardan akan bir mu?
Doğum günü için ben İngilizceye bayılırım.
Açık yani.
Kardeş, kardeşin İngilizcesi neydi unuttum. Büyük anne unuttum. Hepsini unuttum. Boş verin, doğum günü için hazırlık yapalım. Böyle iki tane kitabım var. Davetiyelerim de var. Bunları ben tek başıma yaptım. Hiç kimse bana yardım etmiyor. Bu. Şöyle
Sen ne yapıyorsun?
Yapıyorsun.
Parti izleri kapatıyor. İstersen
Şimdi doğum günü için başka ne hazırlayacağız? Baba. Baba. Bir dakika arkadaşlar, babam bir şey söylüyor. Baba, doğum günüm için başka neler yapabilirim?
Aha.
Ha, başka ne yapabilirim?
Çok uzatmışsın.
Baba, başka ne yapabilirim diyorum. Baba.
Geçer onlar.
Baba, başka ne yapabilirim ben? 2 tane mini kitap yazdım. Yaptım doğum günüm için. 6 tane de davetiye hazırladım. Başka ne yapabilirim doğum günüm için?
Gerisi bizde.
I haven't planned anything about this. I'm not sure. I think we're going to celebrate at home together.
O zaman doğum günüm az kaldı. Bir tane mum üfleyebilir miyim arkadaşlarıma?
Okulda mı?
Takipçilerimin de.
Yaparsın tabii.
Versene bunu.
Ne zaman ya?
Bugün.
Şu an doğum günü değil ki senin.
Ama ben yine de arkadaşlarım için karşıya bir tane mum üfleyeceğim.
İlya sigara içiyorum. Şu anda değil, hayır.
Benim dileğimi kabul et. Benim dileğimi kabul ederler. Onlar kabul ederse Allah da kabul eder.
Allah
Ver ben yapacağım. Pembe mum. Onların karşısında yapacağım. Arkadaşlar, doğum günüm için bir tane mum üfleyeceğim. Bana dileklerinizi beklerim. Bana dilek tutun mutlaka. Mumumuzu yaktık. Baba, ışığı kapatsana. Işığı kapat, ışığı. Hadi elimi damlayacak. Haydi bakalım. Dileğimi tutuyorum. Allah'ım inşallah 1 milyon aboneye ulaşırım. Çok iyi bir YouTuber olurum. Ne kadar sizi sevsem bile sizi hiçbir zaman göremedim. Sadece ölünce görebilirim. Sizi çok seviyorum. Her zaman böyle doğum günü için bir dilekler tutacağım. Doğum günüm için bana çok güzel hediyeler gelir inşallah. Takipçilerim hediye gönderir. Annem babam güzel hediye alır. İnşallah bir sürü labubum seçicim olur. Kraliyem olur. Amin.
Nasıl şişti?
Aa, bir dakika, bir şey unuttum.
Bakar mısın?
İnşallah 1 milyon like'm, 1 milyon like'ım, 1 milyon abonem olur. 1 milyon yorumum olur. Amin. Beni de takip etsinler Allah'ım. Söyle onlara. Bitti. Oh. Işığı yakabilirsin babacığım. Çok güzel.
Aşkım şu yastıkları toplar mısın?
Hep elim yanıyor, elim yanıyor. Öyle bir sıcaklık hissediyorum. Ondan sonra kuruyunca donuyor. Hemen donuyor zaten. Evet arkadaşlar, çok güzel. Benim doğum günüm için bana dilekler tutmanıza bayılıyorum. Lütfen bana hediyeler gönderin. Adresimi vereyim mi? Anne, adresimiz ne bizim? Bana hediye göndersinler. Doğum günümde ben...
Orada adres veremezsin öyle.
Liva Garden Sütçüler diyebilir miyim? Sitemizin adı, tamam. Sitemizin adı Liva Garden Sütçüler. Burada C blokta giriş kattayız. Tam sağda şu tarafta. Orada bir kapı var. Oraya zil basacaksınız. Orada biz oturuyoruz. C blokta. Liva Garden Sütçüler'de oturuyoruz. Bana gelip bu şekilde kargolar bırakabilirsiniz siz de. Şimdi o zaman çok uzatmadan ben doğum günü için bir sürpriz hazırlayalım o zaman. Sizlere de sürpriz göndermek istiyorum ama ya nasıl göndereyim? Bana adresinizi verin. Göndereyim öyle. Yorumlar kapalı olabilir ama yorumlar açıksa çocuk hesabı, tekrardan söyleyeyim. Çocuk hesabı olduğu için bazı yorumlarımız kapalı olabiliyor. Ama eğer açıksa lütfen oraya adresinizi yazın. Ben oradan size lavabo falan gönderirim. Bu şekilde şeyler yaparız işte. Şimdi doğum günüm için burada kitaplarımız var. Davetiyelerimiz de var. Şimdi başka ne yapabiliriz? Gerisi ailemde. O yüzden gelin diyorum, biraz jimnastik yapalım. Biliyorsunuz jimnastiği öğrenmek isteyen bir sürü arkadaşımız var. İlk başta sanalım. Kelebek. Bat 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 kelebek. Bak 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 bak. Bat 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 bat. Mum duruşu yapalım. Mum duruşu da şöyle. Mum duruşunu da yaptık. Boynumuzu geliştirelim. Bir ayı yürüyüş yapalım. Şöyle. Şimdi tavşan yürüyüşü. Şimdi hareketlerimizi öğrenmeye geçelim. İlk başta şu hareketi yapalım. Bu hareketi yaptıktan sonra buraya yaslanıp duruyoruz, tamam mı? Bunu yaptıktan sonra şöyle. Tamam. Şimdi artık başlayalım. İlk hareketimiz şu. Uy, bir dakika yapamadım. Ben de yapamıyorum arada. Çünkü jimnastiğe gitmeden yapıyorum. Biliyorsunuz. Diğer videolarımı da izleyin. Diğer jimnastik videolarım 1000-1300 like falan almış. Şimdi tersini yapalım. Bu videoyu da öyle like alabilirim. Tersi. Bu şekilde birkaç jimnastik hareketi yaptık. Bugünkü videomuz bu kadardı. Like atıp abone olduysanız artık videoyu kapatabilirim. Takipte kalın. Bye bye.